Şeref, sen çok özel bir insansın. İyi ki bizimle birliktesin.
Buyur abla.
Müsait misin oğlum?
Müsaitim, müsaitim buyur.
Şeref, hani sen Bahar'la baş başa kalamamaktan şikayet ediyordun ya. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi abla?
Yarın Harun Bey'in doğum günü.
Öyle mi?
Evet, sen şimdi Bahar'ı bulsan, bunu ona söylesen, hem Harun Bey'in mezarını ziyaret etmeyi teklif et. Bahar'ın gönlünü kazanmış olursun. Hem de baş başa kalmak için bir fırsat.
Hay sen çok yaşa Pamuk abla. Çok iyi düşünmüşsün. Ben gidip Bahar'ı bulayım. Nerede biliyor musun?
Odasında yok, muhtemelen bahçededir herhalde.
Tamam abla, sağ ol.
Hadi inşallah. Şu çocukların işi bir yoluna girse. Mutlu mesut yaşayıp gitseler. Benim de gözüm arkada kalmasa.
Peki kızım, iyi söylüyorsun, hoş söylüyorsun da sen Rauf Bey'i ne kadar tanıyorsun da onun söylediklerinin doğru olduğuna böylesine inanıyorsun?
Böyle bir konuda neden yalan söylesin Gönül abla?
Ne bileyim kızım, türlü türlü insan var sonuçta. Belki de Rauf Bey'in rahmetli babamla ya da Aysun Hanım'la bir meselesi vardır. Ha? Onunla bir husumeti vardır. Pekala senin aklını karıştırmak için bile böyle bir şey söylemiş olabilir.
Çiftliğe gitmek için yola çıktığımız gün bizi restorana kadar takip etmiş. Bildiği bir şeyler olmasa bunu niye yapsın?
Tamam Bahar, haklısın ama kızım sen yine de iyice düşünüp tartmadan karar verme derim ben sana.
Ben arkasında başka bir sebep olduğunu düşünmüyorum Gönül abla.
Hani bazen bir insanın gözlerinin içine bakarsın, anlarsın ya. İşte ben de Rauf Bey'le konuşurken onun gerçekten iyi bir dost olduğunu hissettim. Bana sahip çıkmak ve korumaktan başka bir amacı yok bence onun. Hem Rauf Bey'in anlattıkları babamın cinayetinin arkasındaki sır perdesini aralamak için çok yardımcı olacak bence.
Demek Bahar babasının cinayetini araştırmak için dönmüş. Allah kahretsin.
Bahar'cığım, bak sakın aklından çıkarma. Ne olursa olsun yanındayım. Ama kendini tehlikeye atacak bir şey yapmanı da istemiyorum, anladın mı?
Çok teşekkür ederim Gönül abla. Senden başka güvenecek kimsemin olmadığının farkındayım, merak etme.
Bahar, ben de sana bakmıştım.
Bir şey mi oldu Şeref?
Yarın için bir ihtiyacın var mı demek için geldim.
Yarın mı? Niye bir şeye ihtiyacım olsun ki?
Ya kusura bakma. Hatırlayamayacağını hesaba katamadım. Yarın babanın doğum günü. Bununla ilgili bir düşüncem, bir planım varsa yardımcı olmak isterim.
Babamın doğum günü mü yarın?
Evet. Eğer kabrine gitmek istersen seni götürebilirim.
Çok isterim Şeref. Dua okumuş olurum babamın mezarında.
Tamam. Yarın haberleşiriz o zaman, olur mu?
Tamam olur. Sağ ol. Hadi gidelim Gönül abla.
Niye hiçbir şey yolunda gitmez ki? Ah Bahar. Nereden çıktı bu şimdi? Bu işin ucunun bana dokunmasını geçtim. Aysun'un kulağına giderse ortalık yangın yerine döner. Allah kahretsin. Aysun Bahar'ın konağına neden döndüğünü asla öğrenmemeli. Asla.